Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız sizler için 16-22 Mayıs için açılım yapıyoruz. İlişki, aşk durumu. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Yengeçler. Durum. Evli olan yengeçler. Stabil ilişkide olanlar. Yani ilişkide olup evli olmayanlar. Karmaşık durumu olanlar. Üçlü dörtlü ilişkiler. Yalnız ve flört edenler. Ayrı, küs olup barışmak isteyenler. Gidişatta ne olacak? Gidişatta ne olacak? Yengeç, güneş, yükselen yengeç. 16-22 Mayıs. Evli olan, ilişkide olan, karmaşık durum, yalnız flört, ayrı, küs olanlar. Sonuç ne elde edeceksiniz? İlişki sonucu 16-22 Mayıs 2022 yengeç. Evli, stabil ilişki, karmaşık durum, yalnız flört eden, küs ayrı olanlar. Şimdi kartlarımızı çekelim bir görün diye. Pek de görüyor gibi değilsiniz. Şimdi bu destede değnek kraliçesi var. Girişe bakıyoruz arkadaşlar. Erkek yengeçlerimiz imparator gibi duruyorlar. Kendilerinden emin. Dediğim dedik. Benim istediğim, benim söylediğim olacak. Asla taviz vermez, geri adım atmaz. Kocadır veya sağlam duruşlu genç bile olsa bu insan çok sağlam bir duruşu var. İmparator kendinden emin bir insandır bu. Böyle olgun bir tavırları var bu insanın. Aklında bir kadın var. Bu su gruplarından yengeç, akrep, balık olabilir veya çok sevdiği bir kadın olabilir. Bir kadın daha var. Değnek kraliçesi. Bu da belki uzak mesafededir bu insan. Aslan, koç, yaydır veya buna karşı biraz sert duruyoruz, soğuk duruyoruz ama bu kadının elinde kupa var, bu kadının elinde sepet var. Birisi sevgiyle, duyguyla, birisi yani değnek kraliçesi daha çok aktif, hareketli, kendinden emin bir bayandır ve daha çok Bir şeyler toplamak, yani bir şey elde etmek enerjisinde bir bayandır bu. İkisi arasında bir erkek duruyor burada. Şimdi kadınlarımız, bu kadınlardan birisi sizsiniz. Erkeklerimiz siz bu imperatorsınuz. Evli olanlar durumunuz nedir? Büyücü. Evet, biraz manipüle durumları var. Erkekler herkes istediğini yaptırıyorlar. Yeni başlangıçlar olabilir. Herkes sizin peşinizden geliyor. Kadınlar siz bu erkeğin peşinden gidiyorsunuz. Güzel enerjidir. Birinci karttır büyük arkanalarda. Onun dışında güçlü bir enerji var burada. Dediğim gibi kadınlar bu erkeğin peşinde gidiyorlar. Durum tüm kontrol imparator gibi burada büyücünün elindedir. Kadınlar siz kendiniz de bu yönlendirme, istediğinizi yaptırma enerjisinde olabilirsiniz. Ama burada daha çok erkekler ön plandalar ve erkeklerin istediği oluyor. Gidişatta ne var? Elim kolum bağlı bir fedakarlık durumu var burada arkadaşlar. Bir şey yapamıyorum, işin içinden çıkamıyorum. Bir kurban durumu var gündemde ya da bir şeyi feda etmeniz lazım ya da bir bakış açısını değiştirmeniz lazım. Farklı bir yanaşma ya da dediğim gibi elim kolum bağlıdır şimdilik. Sonuç olarak güzel bir enerji var burada. Evinize daha çok finans, hediyeler, ailece size birileri bir şey getirebilir. Yani sizin ailenize birisi bir şeyler getirebilir veya eşinizdir, bu bol sepetle geliyor eve. Kadınlar, çocuklar burada eşlerinin gelmesini bekliyorlar. Çünkü hayatın, ailenin tüm kontrolü bu insanın elindedir, erkeğin elindedir. Daha çok o yönlendiriyor. Gidişatta biraz bir tıkanıklık olsa da dönemin sonunda güzel bir enerjiyle bitiriyorsunuz. Dediğim gibi finans, hediyeler, misafirlik, size birileri gelebilir. Siz böyle sepet dolu hediyelerle birilerine gidebilirsiniz. Güzel bir temiz enerjiniz var sizin. Biraz büyücü, manipüle eden insandır. Ona dikkat edin. Stabil ilişkide olanların ikilemi var. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. 2-3 tane erkek var. Erkekler bu sizin arkadaşlarınızdır. Konuşuyorsunuz. Onun dışında size yakın insanlar, bazılarınız için bu riskli bir durumdur. Yapsam mı yapmasam mı? Adım atsam mı atmasam mı? Bir üst aşamaya ilişkiyi taşısam mı taşımasam mı? Çevrenizde size örnek insanlar var ama dikkat ediyorsunuz. Çok da acele etmiyorsunuz. İkilem devam ediyor. Kadınlar sizin hayatınızda böyle bir 2-3 insan olabilir. Yani bu 2-3 erkek arasında sizin de bir gitgelleriniz olabilir. Kararsızsınız. Siz de ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Gidişatta 4 kupa var. 4 kupa burada görüyoruz ki erkeğin yüzünde maske yok. Erkek iletişime açıktır, hazırdır. Birlikteliği bir üst aşamaya taşımak istiyor ama kadın pek emin değil kendisinden. Erkek de kadından çok emin değil çünkü kadının kucağında bakın kedi var. Kedi nedir? Özgürlüktür. Her zaman kadın bu ilişkiden kaçabilir. Çünkü başka seçimleri var. Zaten gündemde bakın 2-3 tane erkek olduğu için kadın da burada evet ona yaklaşan insanı değerlendirmeye çalışıyor. Yüzünde de maske var. Bir şeyleri saklıyor ama dediğim gibi kucağında kedisi var kadının. Kadın her an bu ilişkiden kaçabilir. Gidişat sonuç olarak 6 kılıç geldi. Bu bir mesafe durumu olabilir aranızda. Birinizin yolculuğu olabilir veya bilgi aramak. İnternet üzerinde bilgisayar başında oturmuş veya planşet veya telefon veya araştırmalara başlayabilirler. İnsanlar birbirleri hakkında bilgi toplamaya başlayabilirler veya erkek kendisini burada işe güce veriyor. Burada zaten kararsızdı. Burada kadının gönlünü almaya çalışıyor. Ondan sonra kendi işinde gücünde burada artık kadın görmüyoruz. Ya da bir mesafe ya da bir yolculuk durumunuz olabilir. Uzaklaşabilir. Kadınlar dikkat edin. Böyle seçimleriniz falan varsa bu erkek sizi ikna etmeye çalışıyor burada. Bir soğukluk falan görürse, bir kuşkuları falan olursa erkek uzaklaşabilir ya da kendisini işe güce verebilir. Karmaşık durumu olanlar. 4 kupa burada bir bayan görüyoruz. Bayan durumdan memnun değil. Evet rahattır, evinde oturmuş, her şeysi var ama sanki bir yerden haber bekliyor gibi. Konuşmalar var, haberleşmeler var ama hiçbir şey bu kadını tatmin etmiyor. Kadının bir melankolik bir ruh hali var. Canı sıkılıyor öyle dört duvar arasında. Yani bu işin <laughs> içinden çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor bir türlü. Hayatında bir şeyler onun istediği gibi gitmiyor. Her ne kadar haberler gelse de, konuşmalar olsa da ondan sonra bir bekleyiş içerisindedir. Kadın sanki evinde oturmuş bir şey bekliyor. Erkekler bu sizin hayatınızdaki kadındır. Kadınlar bu sizin kendi ruh halinizdir. Gidişatta ne oluyor? 9 kılıç ama burada biraz bir ikilem var. Çünkü erkeğin önünde bir kadın, arkasında da başka bir kadın var. Erkek birisine bir hediyeyle gidiyor. Arkadan bunların ikisinin görüşmelerini gören başka bir kadın var. Ya da onu hissediyor kadın. Bu iki kadından birisi sizsiniz. Erkekler sizin hayatınızda iki tane bayan var. Hatta üç tane bayan olabilir. Birisi orada oturmuş bekliyor. Siz birisiyle görüşüyorsunuz. Birisine hediyeler falan. Diğeri de orada kenardan uzaktan bir görüyor sizi. Bu sizin birileriyle buluşmanızı bunun çevresinden birisi görüp bu kadına yetiştirebilir. Bu sizin eşiniz olur, sevgiliniz olur ya da karmaşık durumda artık. Burada şimdilik hep bayanlar ve tek erkek görüyoruz. Onun için kadınların hayatında başka bir Erkekler şu anda görmüyoruz ama erkeğin hayatında birden fazla kadın var. Zaten karmaşık duruma bakıyoruz. Gizli gizli buluşmalar olabilir. Bu size korkular yaratabilir. Kadınlarımızda daha çok endişe yaratabilir. Veya size gelen haberler sizi üzebilir. Böyle ya da hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Onun için karmaşık durum olanlar dikkatli olmanız lazım. Zaten adı üstünde karmaşık ilişki. Onun için siz zaten biliyorsunuz böyle bir durumun olduğunu. Sonuç olarak evet, ne söyledim size? Korkular var, endişeler var, kabuslar var. Bir düşüş yaşıyor gibi bu kadınlardan birisi düşüş yaşıyor. Yani artık bu ilişkiden sıkılmış, bunalmış, hep böyle yarı çıplak ortalıkta kalmış gibi hissediyor kadın kendisini. Korkuyor, eli kolu bağlı, yarı çıplak böyle ortalıkta kalmış gibi hissediyor kendisini. Onun için arkadaşlar sizin kadınla yine de görüyorsunuz. Bakın bir erkek birkaç tane bayan var. Bu bayan artık bu ikisinden birisidir ya da bu kadındır. Hangisi? Siz misiniz? Karşınızdakinin eşi midir, sevgilisi midir veya her kimse burada sonuç olarak ama size baktığımız için bir de partnerinizin de burcuna bakın. Size baktığımız için arkadaşlar burada evet karmaşık durumdan pişmanlık duyan insanlar olabilir. Bu işten sıkılmış insanlar olabilir. Öyle başını tutmuş, ben ne işim var benim bu ilişkide, niye böyle bir duruma geldim, niye karıştım böyle bir olaya falan diye bir pişmanlığınız olabilir. Çünkü erkeğin birisiyle buluşması falan size haberi gelebilir. Bilmiyorsanız da bile haberi gelebilir ve bu durum sizi üzebilir, korkutabilir veya pişmanlık, endişeler yaratabilir. Flört edenler, yalnız olanlar, sakin, huzurlu bir hafta geçireceksiniz siz. Olduğu gibi devam ediyor durum. Sabırlı bir şekilde, sakin, sessiz bir şekilde bir şeyleri zamana yaymış durumdasınız. Bekliyorsunuz, acele etmiyorsunuz. Flört etseniz de, yalnız olsanız da huzurlu bir şekilde, dengeli bir şekilde hayatınıza devam etmeye çalışıyorsunuz. Gidişatta değnek kraliçesi gündeme geliyor. Değnek kraliçesi kendinden emin, rahat, böyle koltuğuna yayılmış bir bayandır. Aslan, koç, yay, aynı bakın bu kadın olabilir bu insan. Bu kadına çok fazla ilgi var. Kenardan, dışarıdan birisi şapka, birisi değnek, birisi çiçek atıyor. Yani çok fazla ilgi var ama kadın öyle ya bu gelen tekliflerden memnun değil. Bu erkekler siz de olabilirsiniz. Birisine sürekli böyle bir yaklaşma çabası içerisindesiniz ama kadın istemiyor. Hiçbir şeye bakmıyor. Onun kendi dünyası var. Onun kendi hayalleri var. Rahat zaten oturmuş, yayılmış odasında, evinde, koltuğuna, divanına. Yani hiçbir şey için acele etmiyor. Sonuç olarak iki bayan geliyor burada. Yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler ve fırsatlar, anahtarları değerlendirmek. Yani siz daha çok kadına bu sizin kendi ruh haliniz de olabilir. Evet, enerji olarak bolsunuz. Yani çok fazla enerjiniz var.
Çok yüksek enerjiniz var ama nedense istemiyorsunuz hiçbir şey. Ya da böyle bir kadının etkisi olacak sizin yalnızlığınıza veya flört durumunuza. Bu sizin arkadaşınız da olabilir. Aslan, Koç, Yay. Ve sonuç olarak iki kadın anahtarlar arıyorlar bu durumla ilgili. Yani burada erkek görmüyoruz. Daha çok kadınları görüyoruz. Aynı şekilde devam edebilirsiniz yalnızlığınıza. Kadınlarla, arkadaşlarla bir yollar aramak, yakın çevrenizdeki insanlarla bir fırsatlar aramak, anahtarları değerlendirmek falan. Erkekler sizin hayatınızda birden fazla kadın var ve bunların hepsini zamana yaymış durumdasınız. Onunla da konuşuyorsunuz, bununla da görüşüyorsunuz, onunla da haberleşiyorsunuz ve her birine bir anahtarlar arıyorsunuz. Onun dışında kadınlar daha çok anahtarlardan yararlanmaya çalışıyorlar ve bu kadına yardım eden başka bir kadın daha var. Onun arkadaşı olur, çevresinden birisi olur, akrabası olur, her nedirse. Ama genel olarak baktığımızda fırsatlardır. Güzel, birden fazla fırsat geçebilir elinize. Siz seçeceksiniz. Kadınlar seçecekler. Hangi anahtar, hangi insan, kimle devam etsem, kimle konuşsam, görüşsem. Ayrı küs olanlar, barışmak isteyenler. İmparatoriçe geldi burada. Kadınlar tahta oturmuş kendilerinin emin bir şekilde. Hiç kimseye de ihtiyaçları yok zaten. Bazılarınızda anne, kayınvalide gündeme gelmiş olabilir. Onun etkisi ya da böyle erkekler sizden yaşça büyük bir kadındır bu. Kendinden emin bir şekilde koltuğuna oturmuş bir insandır. Kiminizin eşidir, ayrılmış olabilirsiniz. Ya da bir küslüğünüz varsa bu kadın gündeme geliyor ama kadın çok otoriter, çok kendinden emin, çok sağlam oturuyor koltuğuna. Gidişatta ne olacak? Bir takip durumu var. Bakın burada ya çocuklar gündeme geliyor. Arada bir bilgiler getiriyorlar, haberler getirip götürüyorlar size. Ya da bir takip durumu var. Bazılarınız da evli değilsenizse bu erkek bu kadın karşısında şu kadarcık, yani imparatoriçe kocaman bir kraliçedir. Yani arkadaşlar artık kraliçe deyince, imparatoriçe deyince aklınıza ne gelirse. Ama bu insan kral bile değil. Onu geçin, şövalye bile değil. Bu insan tılsım diyecektim. Kılıç prensi. Bu prenstir bu insan. Bilgi topluyor, güvenmiyor, inanmıyor hiç kimseye. Kuşkucu bir insandır. Çocuk karakterli bir insandır. Sürekli bir şeyler arıyor. Sürekli bir yanlışlar arayıp ortaya çıkarmaya çalışıyor. Elinde mumlar var ve kılıç var. Hep böyle haber biriktirsin. Hep böyle takip etsin. İnamsızlık, güvensizlik, çocuk ruhlu bir insan var karşınızda sevgili bayanlar.
Evet, burada inamsızlık, güvensizlik var. Sonuç olarak barış var mı? Ben burada barış görmüyorum. Daha çok bilgi toplamak var. Azize sessizliktir, sakinliktir, işin içinden çıkamamazlıktır. Araştırıyoruz, işte ne bileyim tarot dinliyoruz, açılımlara bakıyoruz. Sağdan soldan bilgiler topluyoruz. Erkekler gizemli durumunuz devam ediyor. Sizin sessizlik devam ediyor. Kadın kraliçeliğini koruyor. Hanımlığını koruyor. Erkekler de sadece bilgi topluyorlar. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Ben başka bir açılım yapacağım 20-30'u arasına aşk hayatı. Orada 9 kartla bakacağız. Aklınızda, kalbinizde, hareketlerinizde, karşı tarafında ortak enerji ne olacak? Sizler bir seçim yapın artık. Lütfen hangi formatta devam edelim açılımlara? Yani her ikisini yapmak mümkün değil. Onun için öbürü açılımı da seyrettikten sonra yorumlar kısmında lütfen yazın hangi format daha uygundur. Evet sevgili yengeçler, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.